Yıl çalıştım ve tek alabildiğim şey buydu.
Doğrudur.
Rica ediyorum sizden şu ellerinizi çırparsak.
<laughs> Doğrudur, haklısınız ama ben çırpamayacağım. Ee, siz burada beklemeye devam edin, İnşallah gelecektir.
Çok müşkül durumdayım. Rica ediyorum.
Zannetmiyorum geleceğini ama belki sizi çok seviyorsa illaki dönecektir.
O zaman, o, o zaman bir saniye bir şey söyle, bir şey söyleyeceğim.
Tamam mı?
Çok özür diliyorum. beş yüz bir, bir buçuk. Aa, siz tamam tamam pardon bir bir.
Size iyi günler.
Bir zahmet bir tutar. Çaresizim, mecbur bu veda. Selamünaleyküm, aleykümselam.
Yok.
Kardeş bir tartılır mısın ya?
Yok abi, param yok abi.
Allah'ını seversen ya.
Yok param yok. Abi sağ ol teşekkür.
Ha?
Yok ben kilomu biliyorum zaten, param yok.
Tamam ben de biliyorum ya. altmış kilo varsın sen, gel bir tartıl, bir iki milyon para ver ya.
Yok abi, kırk kilo varım.
Bir milyon ver ya.
Sağ ol, para yok. E gideyim ya, geç kaldım teyze falan bekliyor.
Şş, birazcık ver ya. Allah'ını seversen.
Ge geç kaldım ben ev falan gideceğim.
Şş, Allah'ını seversen.
Abi yok param yok, sağ ol.
Adın ne senin?
Ama iyidir.
İdris.
Evet.
Para istemiyorum sen ne İdris, tartıl.
Yok abi sağ ol, teşekkür. Ben geç kaldım, zaman yok ya, işe geç kaldım.
Tamam vallahi ben kardeş. Sen benim küçüklük arkadaşıma benziyorsun İdris. Gel Allah'ını seversen bir tane.
E sağ ol, teşekkür ederim. Gideyim ya.
Vallahi para istemiyorum senden ya. Gel bir tartıl.
Bakayım.
Gel. Ha, elli kiloymuşsun lan sen.
Ne yapalım? Aç şey şey Para yok ki.
Tamam beş milyon vereceksin artık.
Fazla şey yok, param yok dedim.
Nasıl para yok? Ayıp ediyorsun.
Param yok dedim ya.
İdris.
Olur.
Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Ne yapalım o zaman, bekleriz. Bir gün şey yaparız yani, hallederiz.
Şşş. Kardeş şu yağmurda çalışıyorum bak. Vallahi ayaklarım dondu ha.
Abi biz de senin gibi çalış, boşta geziyoruz işte sabah akşama kadar.
Ayak, ayaklarım buz tuttu kardeş vallahi.
Abi ikisi ne yapalım işte gördüğün gibi. Kunduraya geziyoruz.
Şş, harbi diyorum. Küçük kardeşim var, spastik özürlü. Onu okula yazdır.
Ya sabah geç kaldım, hadi gideyim mesela.
Şş, rica ediyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ediyorum senden.
Vallahi yok, para yok.
Onu okula yazdıracağım, param yok. Lütfen.
Abi o zaman git devlete şey yapayım biz. Benim bir şey yok yani, şu an beni parası geziyorum.
Bir türkü söyleyeyim para ver bana lan.
Hı?
Bir türkü söyleyeyim para ver bana.
Ya sağ ol, teşekkür ederim. Param yok diyorum vallahi param.
Vermiyor mu? Sence ben kaç kiloyumdur?
Sen mi? Var seksen kilo.
seksen mi? Bir tart bakın beni. Bak şimdi sana göstereyim. Bir tart beni. Ya bet bir tart beni. Kaldır. Kaldır. Kaldır.
Kaldıramıyorum yüz kilo.
Kaldır. Allah'ını sen.
Kaldıramıyorum.
Kaç kiloyum?
yüz elli de.
Ha?
yüz yirmi.
yüz yirmi.
He.
Bırak şimdi. O elindeki ne lan?
Ne?
Şu elinde dövme mi var senin?
Ne?
Ne yazıyor burada?
Eski utanmıyorsun.
Allah Allah. Eline mi yazdırdın?
Yazık cahillik işte. Yaptım.
Şş, bir iki milyon ver lan.
Param yok, geç kaldım.
Allah'ını seversen.
Sağ ol oğlum.
Para isteyince geç kalıyorum biliyorsun değil mi?
Yok, ona diyor soğuk ya, yağmur ya.
Hep para isteyince mi geç kalıyorsun?
Evet, yağmur ya.
Rica ediyorum senden.
Soğuk. Sağ ol, teşekkür ederim.
Rica ediyorum senden.
Sağ ol abi zaten.
Bak çok ıslandı. İkimiz de şurada ıslanıyoruz ha.
Ben sana söyledim param yok dedim.
Ha?
Sana söyledim param yok diye ama sen de arttırdın beni yok.
Vallahi mi diyorsun?
Vallahi.
Gel bak ben sana bizim işi öğreteyim. Mesleği öğreteyim mi sana?
Neyse.
Sana mesleği öğreteyim gel.
Öğren belki de ileride bir şey kazanır.
Allah'ını seversen gel bak şimdi. Bak şimdi sen beni ayaklarımdan kaldır şöyle havaya. Tamam mı? Ben sana yardımcı olacağım çocuk. Bana güven.
Evet.
Ayaklarından kaldır beni havaya. Kaldır. Kaldır. Kaldır lan. Hiç bekleyen.
Kaldıramıyorum.
Kaldır.
Yere düşeceğim.
Düşme lan. Gel bana doğru. Gel bana doğru. Bak bakayım tartıda kaç yazıyor. Kaç yazıyor?
elli.
elli.
Ya.
Neden elli kilosu nasıl oluyor?
İşte ben istediğim zaman istediğim kiloya ulaşabilen bir insanım.
Allah Allah.
Ya. Sen de bu işi yap, şey yap.
Tamam ben gideyim yeter.
yirmi milyon ver tartı senin olsun, mesleği de öğrettim sana.
Tabii hiç param yok. Onu borcun olsun ya da telefon ver bana.
yirmi milyon ver tartı senin olsun.
Gideyim karşılaşınca.
Her tarafa da borçlanılmaz lan, tartıya borçlanılır mı?
Vallahi bir para yok değil mi?
Kardeş ayıp edin ya.
İşte gideyim param yok.
Ha, başım dönüyor, bir yemek yiyeceğim ya.
Gidiyor abi param işte iki,
Size götür beni yemek verir misin ha, size gelsem?
tam iki, ikimiz burada durup çalışacağım. O zaman para kazanırım. Başka çare yok yani. Ben de senin gibi parasıyım yani.
Allah Allah. Ama uyanıklık yapma. Ver gel ben sana bunu satayım. on milyon ver ya.
Hiç param hiç. Bir kuruş yok.
Allah'ını seversen on milyon ver lan, tamam.
Bir liranın o da yol parası olacaktı.
on milyon ver gideyim tamam. Alet senin bak, mesleği de öğrettim sana.
Ama da sağ olun. Paraya gideceğiz.
Ayıp ediyorum.
Valla para yok. Bir geç kaldım.
Peki.
Gel buraya.
Dur dur dur. Bir şey diyeceğim. Arkanı dönsen şu tarafa doğru bak ama. Bana bak. Al şurada iki bin beş yüz lira para var.
Bu ne?
Bir tut bakın bak. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi şuradaki paraları. Seni mi çağırıyor lan?